Sahte rulman nasıl anlaşılır? Ayıplı ürün nedir? Bu ürünlerden kendimizi ve şirketimizi nasıl koruruz? Maalesef küresel ekonomiden dört nokta iki trilyon dolar taklit ürünler sebebiyle boşa harcanıyor. Ve bu taklit ürünlerin yüzde otuz dokuzu kullanıcılarının hayatlarını tehlikeye atacak kadar risk altında çalışıyor. Taklit ürünler genelde karşımızda iki şekilde çıkarlar. Bunlardan birincisi orijinal parçaların uygun olmayan şekillerde bir araya getirilerek almak istediğimiz ürüne benzetilen ayıplı ürünlerdir. İkincisi ise düşük kaliteli ürünlerin orijinal ürüne benzer markalama ve ambalajlama yapılarak yüksek kaliteli ürün görüntüsü kazandırılan sahte ürünlerdir. Teknik olarak bakıldığı zaman her iki ürün de tüketiciyi kandırmaya yönelik olarak hazırlandığı için suç kapsamına girmektedir. Bu gibi durumlar altı bin yedi yüz altmış dokuz numaralı Sinayi Mülkiyet Kanunu'nun altıncı kısmında madde otuzda açıkça belirtildiği üzere marka hakkına tecavüz sayılmakta ve bu doğrultuda mal üreten veya hizmet sunan, satışa arz eden veya satan, ithal ya da ihraç eden, ticari amaçla satın alan, bulunduran, nakleden ve depolayan kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis ve yirmi bin güne kadar da adli para cezası ile cezalandırılmaktadır. Tabi bu işin hukuki boyutu. Tüketici olarak işler bu noktaya gelmeden bizler ne yapacağız? Kendimizi ve şirketimizi bu gibi ürünlerden nasıl koruyacağız? Öncelikle taklit bir ürünü dışarıdan bakarak tespit etmenin çok kolay bir iş olmadığını kabullenmemiz gerekiyor. Tonlarca ağırlığındaki düşük kaliteli rulman yüksek fiyatlara satılabilmek için özel olarak hazırlanıyor. Yüksek kaliteli markaların kopyalanan logoları ustalıkla taklit ürünler üzerine yerleştiriliyor. Ambalajlarda da yine aslına uygun şekilde paketleme ve etiketleme yapılıyor. Bunun amacı ürünü size yani tüketiciye orijinalmiş gibi göstermek.
Bu amaçla hazırlanan ürünlerin uzman olmayan kişiler tarafından yapılacak incelemelerle orijinal olup olmadığının tespit edilmesi mümkün değildir. Aldığınız ürün ayıplı bir ürün değilse üzerinde çizik, pas ya da kir göremeyeceksiniz. Fiyatları da çoğu zaman orijinal ürüne çok yakın olacağı için ürünün orijinalliği ile ilgili şüphe bile duymayacaksınız. Ancak makinalarınız orijinal ürün ile sahte ürün arasındaki ayrımı fark edeceklerdir. Taklit ürünler kısa sürede parçalanıp bozulabilir, işletmede beklenmeyen duruşlara, üretim kayıplarına, bazı durumlarda da maalesef ciddi yaralanma, hatta hayat kayıplarına sebep olabilirler. Gelelim madde madde ne yapacağımıza. Yüksek kaliteli rulman üreticisi firmaların ülkemizde kendi temsilcileri ya da yetkili distribütörleri bulunmaktadır. Alım yaptığınız yerin üretici tarafından yetkilendirilmiş olduğundan emin olun. Tabi bu yetkili distribütörler dışında bu işin ticaretini yapan herkes taklit ürün satar demek değildir. Ancak yetkili distribütörler üreticilerle yaptıkları anlaşmalarda önemli taahhütlerin altına imza attıkları ve üretici firma tarafından düzenli ve sık olarak denetlendikleri için bu kaynaklardan alınan rulmanlarda şüpheli ürünlerle karşılaşma ihtimaliniz oldukça düşüktür. Eğer alım yaptığınız kanaldan ve tedarik ettiğiniz ürünlerden şüpheleriniz varsa markanın üreticisi ile direkt irtibata geçerek aldığınız ürünleri incelemesini talep edin. Bir ürünün orijinal olup olmadığını sadece onu üreten firma size söyleyebilir. Ürünün orijinalliğinin tespiti için ürünün üretim standartlarını karşılayıp karşılamadığı, ambalajlamasının firmanın paketleme talimatlarına göre yapılıp yapılmadığı, rulman ve ambalaj üzerinde yer alan kodlamaların, ki bunlara üretim yeri ve tarihini ifade eden gizli kodlar da dahildir, üreticinin kodlama matrisiyle uyuşup uyuşmadığı kontrol edilmesi gerekmektedir. Bazı durumlarda ilave kontrollerin de yapılması gerekebileceği gibi tüm bu kontrollerin sonucunda rulmanın durumu ile ilgili bir kanaate varılabilir. Üretici dışında hiçbir kişi veya kurum, yani ne rulmanı satın aldığınız uzun yıllardır bu işi yapan rulmancı ne de yetkili distribütörler ürünün orijinalliği hakkında kesin bir yargıya varamaz. Eğer alım yaptığınız ürünlerin sahte ya da ayıplı ürün olduğunu öğrenirseniz üreticiyle işbirliği yaparak size taklit ürün satan kişi ya da işletmelere karşı beraber mücadele edin. Elinizdeki bilgi ve belgeleri tüm şeffaflığıyla marka sahibi firmayla paylaşın. Maalesef birçok firma bu aşamada sahte ürüne ödediği parayı kurtarma çabasına giriştiği ve taklit ürün tedarikçisine karşı mücadeleden çekindiği için çabalar sonuçsuz kalıyor. Bu sebeple de taklit ürün tedarikçisi herhangi bir yaptırıma maruz kalmadan aynen faaliyetlerine devam ediyor.
Unutmayın ki sizin parayı kurtarmak için iade edeceğiniz ürünler bir başka firmaya, hatta daha ileriki bir dönemde başka bir kanal üzerinden tekrar sizin işletmenize geri dönebilir. Bu nedenle sorumluluğumuzun sadece kendi faydamızı gözetmeyi içermediğini, toplum faydasını gözetmeyi içerdiğini hatırlamalı ve buna göre aksiyon almalıyız. Unutmayın ki eğer siz talep etmezseniz bu tip ürünlerin piyasaya arzı azalacaktır. Bu tip faaliyetlerde bulunduğunu düşündüğünüz kişilere randevu vermeyin, teklif istemeyin, ürün almayın, kısacası fabrikanın kapısından dahi içeriye sokmayın. Taklit rulmanlar yüksek kaliteli rulman üreticileri için ciddi bir satış kaybına yol açtığı gibi aynı zamanda itibar ve marka güveni konusunda da firmalara zarar vermektedir. Bu sebeple bu konu siz tüketiciler için ne kadar önemliyse rulman üreticisi firma için de oldukça önemlidir. Bu sebeple karşılaştığınız problemleri üretici firma ile paylaşmaktan çekinmeyin. Size yardımcı olmaktan memnun olacaklar. Maalesef bu problem dünyanın her yerinde mevcuttur ve birçok kişinin başını ağrıtmaktadır. Bundan birkaç sene önce bu konuda ortak bir mücadele vermek üzere Amerikan Rulman Üreticileri Birliği, Avrupa Rulman Üreticileri Derneği Federasyonu ve Japon Rulman Endüstrisi Birliği yeni bir oluşuma gitmiş ve Dünya Rulman Birliği adı altında yeni bir yapı oluşturmuşlardı. Bu birlik sahteciliği önlemeye yönelik olarak çalışmalarını sürdürmekte olup kısa bir süre önce rulman üreticilerinden gelen güncel verileri merkezi bir veri tabanı üzerinde toplayarak Q R kod teknolojisiyle satın alınan rulmanın orijinalliğini denetleyebileceğimiz bir sistemi tüketicilerin kullanımına sunmuştu. App Store veya Google Play'de W B A Bearing yazarak ya da stop fake bearings nokta com web sitesinden yönlendirmeleri takip ederek uygulamayı yükleyip satın almış olduğunuz rulmanın etiketi üzerindeki Q R kodu okutarak siz de rulmanın durumu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Dünyada pazar lideri konumunda olan S K F bu alanda da konuyu oldukça ileri taşıyarak taklitçiliğe karşı sıfır tolerans anlayışı doğrultusunda S K F Authenticate uygulamasını geliştirmiştir. Cep telefonunuza kolayca indirebileceğiniz bu uygulamayla şüpheli ürünün incelenmesi, raporlanması ve takibinin yapılmasının yanı sıra sizi doğru kanallarla da direkt iletişime geçirdiği için bir daha taklit ürünüyle karşılaşma riskinden de uzaklaştırmaktadır. Özetleyecek olursak muadillerine göre daha ucuz olduğunu düşündüğümüz için satın aldığımız bir ürün eğer orijinal değilse bize çok daha yüksek bedeller ödetebilmekte, biz iyi niyetli olarak işletmemize avantaj yaratmaya çalışırken maalesef bizi içinden çıkılması oldukça zor durumlara düşürebilmektedir. Bu gibi bir duruma düşmemek, kendimizi ve şirketimizi bu kötü niyetli kişilerden mümkün olduğu kadar koruyabilmek için biraz önce bahsettiğim dört maddeyi dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Bu konu hakkındaki merak ettiklerinizi ya da sormak istediklerinizi videoya yorum olarak ekleyebilirsiniz.
Sorularınızı en kısa sürede cevaplandırmaya çalışacağım. Benzer içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.
Bearings are everywhere. You could almost say bearings keep the world moving. Bearings are engineered by experts for a long life and according to high safety standards. But as in every industry, there are people who make counterfeits. This is highly dangerous. Think about it. Would you like to see your dentist use a drill that uses a counterfeit ball bearing? Or think about offshore wind turbines equipped with counterfeit spherical roller bearings. Maintenance for counterfeit bearings is extremely expensive. The same goes for steel mills. One counterfeit cylindrical roller bearing can stop the whole process and cost the owner a fortune. Talking about costs, counterfeit bearings can cost lives. For example, a broken super precision bearing can turn the spindle of a machine tool into a deadly weapon. And finally, if your car runs on a counterfeit tapered roller bearing, this can really ruin your vacation. You'd be lucky if that's all that happened. Using counterfeit bearings is dangerous, but not only for users. The same goes for distributors. Offering your customers counterfeit bearings can cost you money and your reputation. When you sell counterfeit products, you put operations in danger. You put lives at risk, and you could even face criminal prosecution. As a user of counterfeit products, you become part of the counterfeiting trade. If you think someone is offering you counterfeit bearings, let us know. We help to identify them and prosecute counterfeiters all over the world to protect you, your business, and the public from counterfeit bearings.